Arkadaşlar, ben hala otobüs bekliyorum. Ve kafam uyuştu. <laughs> Soğuktan kafam uyuştu. Burası arkamda gördüğünüz her gün sabah Londra'ya gideceğim zaman trene bindiğim yer. Şimdi C10'dan indim. Her gün kullandığım otobüs. Sabah evden çıktıktan sonra normalde her zaman direkt otobüs geliyor ve şansıma biniyorum. Bugün 30 dakika bekledim, biliyor musunuz? Neyse. Random gezeceğim. Chelmsford Meydanı ve siz de benimle birlikte olun. Size Tesco'nun falan böyle marketlerin içini göstermek istiyorum. Benim yurt dışı videolarında izlemeyi en sevdiğim şey o marketlerin böyle içinde neler olduğu ve nasıl gözüktüğü falan. Benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden sizin de hoşunuza gider belki diye size de göstermek istiyorum. Ayrıyetten etrafı da göstereceğim. Hadi gezmeye başlayalım. Şu bina çok güzel gözüküyor. Ne binası? Essex County Council. Country Hall. Şey binası. Devlet binası. Değil mi? Benim İngilizcem bu kadarına yetiyor. <laughs> Size çok ayrıntı olarak vermek istediğim bir detay var. Her yerde, bakın, her yerde şöyle tabelalar veya şeyler var. Yazı yerleri var. Bakın. Yani en küçük kasabada bile var bunlar. Oo, katedral. Neyse, devam edeyim cümlemi. O sıra katedrale girelim. Girebilirsek. En küçük kasabada bile var ve çok işine yarıyor. Yani burada kaybolman imkansız gibi bir şey. Katedral çok güzel gözüküyor. Çok güzel değil mi? Biraz sesimi alçalttım. İçine girelim mi? Hadi girelim. Otomatik kapı. Kim çalıyor?
Burada dilek dilemek için yer buldum. Şurada. Şöyle mum alıyorsun. Öyle. Bir dakika. Böyle. Dilek dileyelim bir tane. Bence hala doğum günüm sayılabilir. O yüzden doğum günü dileği gibi dileyeceğim. Şimdi. Ah, yakarken dilemek gerekti mi? Yakamıyorum. Bekleyin. Şu an tam merkezine geldim galiba. Anlamıyorum bilmediğim için ama Nimet abla Coat, nasıl okunuyor tam kestiremiyorum. Coat Brasserie'de bir tane tatlı ve kahve içmemi söylemişti. Çok güzel demişti. İçeri girip bir tatlı ve kahve içelim. Mutlaka git demişti çünkü. Yani istersen dene demişti daha doğrusu. Öyle. Hadi içeri girelim. Arkadaşlar orası kafeymiş. <laughs> Kafe diyorum pardon, yemek yeri yani. Kahve içebileceğim, tatlı yiyebileceğim bir yer değil. Nasıl isim karışıklığı oldu işte benim bu B12. Şimdi hemen ilerisinde gördüm, özür dilerim. Şimdi yürüyoruz. Ah, ileride McDonald's'ı falan var. Ben böyle, burası bayağı büyük. Ben böyle bitiremem he. 4'te kapanacak. Ben ne yapacağım? Saat kaç? Saat 2:30, 3:30, 4. 1,5 saat. Okey ya. Acaba kaçta Gail's kapanıyor? Ona göre en son yiyeyim tatlısını ve şeyini. Burada alışveriş merkezi varmış. Ben var ya hiçbir şey bilmiyormuşum. <laughs> Ay, Boots var. Boots'a girelim. Alışveriş merkezinin içine girelim. Oha, Boots çok büyük arkadaşlar. Bakın. The Works Co UK diye bir mağaza buldum. Tam da böyle bir şeylerin olduğu bir mağaza arıyordum. Böyle her şeyin çok ucuz. Ama böyle çok da güzel şeyler bulabileceğim bir mağaza arıyordum. Birlikte gezelim hadi.
Primark'a falan girdim. Ondan sonra başka mağazalara da girdim ama orada hiçbir şey bulmadım. Primark'tan bir tane kupa buldum. Disney Store'da size dün gösterdiğim kupayı 3 pound'a buldum. Şaka değil. İyi ki almamışım. Çok mutlu oldum. Neyse. Hadi şuralara bakalım. Şimdi çıktım. O mağazadan sadece bir tane defter aldım. 1 pound'a buldum. Ya normalde çok şey alınır bu arada. Ama sadece ben biraz şey kafasındayım. Aşık olmuyorsam gördüğüm an, böyle vurulmuyorsam görüntüsüne almaya gerek yok kafasındayım. O yüzden de almadım. Neyse dışarıya gezmeye devam edelim. Sonra Boots'a geri döneceğim oraya. Ay şu görüntüye. Çok güzel. Bakın arkama alacağım. Ya çok güzel. Hava çok güzel. Hava ya bir dakika. Yarım saate kararacak. <laughs> Yarım saate kararacak ama çok güzel gözüküyor. İyi ki gelmişim, iyi ki boş günümü ayarlamışım. Gerçekten tekrar gelmek istiyorum. Havanın güzelliğine bakın. Geldiğimden beri en beni üşütmeyen ve en güzel hava olabilir. Sabah çok üşüdüm bu arada öğlen ama şu an çok iyi. Wendy's var. Ben Wendy's çok denemek istiyorum. Wendy's'te akşam... Aa, Five Guys var. Oh my god, Five Guys deneyeceğiz. Tamam, bugün Five Guys deneyelim. Hadi. Çok mutlu oldum. Bugün Five Guys deneyelim. Şu an aç değilim. Akşam hava biraz kararınca kapatıyorlar ya. Kasabayı gezeyim. Ondan sonra Five Guys deneyelim. Buraya böyle yemek karavanları şey yapmışlar, dizmişler, açmışlar. Churros var, falafel var. Bu krep içine çikolata, muz falan koydukları yer var. Bunlardan bir deneyelim mi acaba?
Az sonra şey yapacaklar bu arada. Kapatacaklar. O yüzden bir tanesini deneyelim. Churros'u denemeye karar verdim. Churros hiç yemedim hayatımda ve çok denemek istedim ve büyük büyük de gözüküyor. 5 pound. İnşallah cash geçiyordur. Hello. Hello. The classic churros, can I get it?
Yeah.
Daha demin dedi ki annesine, kız hazırlıyor şu an. Dedi ki filmi alıyor. <laughs> Ay, sıcak sıcak pişiyor, heyecanlandı.
Did you say milk chocolate?
Yeah. 6 pound. 10 pound vereyim. Ya 20 pound vereyim. Bu işten kurtulalım. Şöyle. Geldim. McDonald's'ın masaları vardı. Oraya çöktüm. Şöyle gözüküyor. Böyle gözüküyor. Hadi deneyelim hemen. Heyecanlandım. Sıcak sıcak yaptı. Churros böyle gözükmüyor. Normalde düz olması gerekmiyor mu? Neyse. Traditional. Traditional. Sıcacık. Çikolatası üstünde erimiş, akmış gitmiş. Bence çok güzel. Çok güzel. Ama yemek yemek istiyordum. Tatlı biraz şey oldu. Anormal kaçtı ve içinde 5 tane var. Bence çok. 5 tane. Yani bana çok gelir. Ne yapacağım fazlalığını? Çantada taşıyayım. Ama bu da sıcak sıcak güzel gider. Neyse. İyi ki denedim. Hoşuma gitti. Görüşürüz. Ben Chelmsford'u asla bu kadar büyük beklemiyordum. Asla. Hazır kimse yokken boş bir sokaktayım şu an. Geriye doğru dönüyorum. Bence arkası artık evlerin olduğu yer. Yani illaki bir şeyler vardır ama çok da gezmeye gerek yok. Ana caddeye çıkalım da bir şey olmasın. Chelmsford Londra'ya kaç saat uzaklıkta biliyor musunuz? Herhalde bir yarım saat Londra'nın toplu taşımasına ulaşmak sürüyor. Ondan sonra da herhalde 20 dakika veya 15 dakika falan şey yapıyor.
Ulaşım sürüyor. Yani 1 saat, 1,5 saatte falan buraya gelebilirsiniz. Bence böyle uzun Londra'da uzun geçirecekseniz vaktinizi, böyle 10 gün, 12 gün falan kalacaksanız bence buraya uğrayabilirsiniz. Çok güzelmiş ve çok büyükmüş. Gelinebilir yani. Bir görmek amacıyla gelinebilir bence. Fikrim sadece. Şimdi şeye gidelim. Şey gezeceğim demiştim ya, Boots'u. Boots'a girelim. Ondan sonra size biraz makyaj fiyatlarını çekeyim. Sonrasında da Five Guys'ta yemek yiyelim ve kapatalım. Eve dönelim. Bence. Belki sonra bir şeyler içeriz ama gerek yok yani. Eve döneriz. Okey. Hadi gidelim. Let's go. Şimdi Boots'a geldim. Her şeyde indirim var. O yüzden hani orijinal fiyatlarını karşılaştırmak isteseniz bu fiyatlarla karşılaşamayabilirsiniz. Ama yine de göstereyim. 14 Şubat indirimi var bu arada. Ne indirimi diye merak edecek olursanız etrafa bakmaktan odaklanamıyorum. Revolution'da sadece 3 pound diyor. When you spend 12 more. He, 12 poundluk alışveriş yaparsanız 3 pound indirim diyormuş. Pardon. Yağmalamışlar bu arada. Babylissin saç şekillendiricisi 120 pound. Boots kartı da 10 dolar daha 110 pound yani. Şöyle. Remington'lar falan çok daha ucuz. Boots'un içinde eczane bölümü de var ayrıca. Hadi makyajdan sıkılmış olabilirsiniz. Gelin eczane bölümünü de göstereyim size. Şöyle. Vitaminler, probiyotikler var. Yüz temizleme jelleri falan. Ondan sonra direkt eczanede satılan şeyler, omegalar falan.
Size bahsettiğim meal deal olayını göstereceğim. Bakın şimdi. Bir tane sandviç, bir tane snack, bir tane içecek. 3.60 pound. Tabii Tesco kartın varsa ama yoksa 4 pound. Tesco kart çıkartmak da çok kolaymış. Bakın böyle. Aa, sushi var mesela 5 pound. Denenebilir ha. Şöyle. İç suda bunlar kaç pound biliyor musunuz? 9 veya 8 pound. Burada 5 pound. And meal deal'la hem de. Hani yanına snack ve şey de alabiliyorsun. Alsam mı ya? Çok ucuz. Şu içecek. Bakın ben bunu içmiştim. Burada çok çeşit var ha. Orası küçüktü. Burada bir sürü seçenek var. Bakın bunlar snackler. Tabii sadece bu snackler değil. Şunlar. Bunlardan mı? Yo yo yo. Şura şura. Çok özür dilerim. Şuradaki cipslerden alabiliyorsun. Bakın bu şekilde. Veya bu şey çikolatalardan. Reese's bile alabilirsin. Çok iyi bence. Aa, Meal Deal'a Pringles eklemiş bura. Ay, buranın Tesco'suna bayıldım. Şimdiden bayıldım. Görünüşü ileride nasıl olur? Baksanıza çok büyük. Bakın böyle de meal deal yapabilirsiniz. Sadece sandviç değil. Hani böyle kapta yemekler de var. Ondan sonra pizzalar, hamburgerler. Reese's Egg. Denenebilir. Kesinlikle. Cips bölümü. Cips bölümünü çekmek istiyorum. Bir şeyler deneyebilirim sonra. Baksanıza.
Pringles. 2.10, 1.85, 1.85. Pringles Türkiye'den çekildi. En mutsuz olduğum konu bu, Türkiye'den çekilen. Aa, Wicked filminin <laughs> cipsini yapmış. Yani şeyini basmışlar. Çok iyi. Ay! Five Guys'a geldik şimdi. Siparişimi verdim. Size fişi gösteriyorum. İçecek aldım. İçecek 4.35 pound. Cheeseburger 82 benim. 82 diye bağırıyorlar. Bir de bana bakarak bağırıyor. Neyse, ne diyordum? Cheeseburger aldım. 15.50 pound tuttu. Hadi deneyelim. Ay ben take away dedim ya. Ay sıcacık bu arada. Hemen yiyelim, hemen yiyelim. Şöyle. Peynirleri tam erimemiş. Neyse ya, yiyeceğim. Evet, şöyle. Şimdi yeşil sıramızı alalım. Ya güzel ha. Ay arkada telifli müzik var.